Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapıyoruz arkadaşlar. Bugün e, sizlerle çok güzel, çok istediğim bir video olacak. Al işte internet bağlantısı. Ben bir bağlayıp geliyorum. Arkadaşlar bağladım. Özel temsilci burada bizim üç tane e, kartımız var ve oyunun en güçlü efsanesi şu an mevcut. Adriano. Çok güzel. E, iyi bir stoper. Ben burada Zanetti ile Cambiasso'yu da istiyorum. Cambiasso tam Patrick Vieira gibi çok efsanevi bir stoper. Açtı. İngiltere'ye gitti. Sarı top. Kim geliyor bakalım? Azpilicueta galiba. Yok, Ciro. Sakallı Ciro. Büyük ihtimalle bizim yedeklerimize girecek. İkinci yarı sokarız. Bu maç on, on dört, bu video on dört tane top açacağız. İtalya. Kork, çok korktum. Vallahi çıkacak zannettim ya. Kim la bu? Birakli. Zaten bu toptan da kesin çıkmaz. Bana hiçbir zaman son toptan bir şey çıkmadı. My Club annem döndü. Gitti. Vallahi Brezilya'ya gitti. Nereye gidiyorsun? Ve en çok işte ben model takımımı Juventus yaptım. Bunu büyük ihtimalle video yayınladım mı yayınlamadım mı bilmiyorum. Ee, bir tane model takım yaptığınızda size on bir tane o takımdan beş yıldız şeyleri veriyor mesela. Burada bütün şeyler var. Çok istiyorum ya. Ronaldo çıkar mı bilmiyorum ama. Hadi. Hocam ne olur ya. Ne olur ya. Hayalim ya. Hayalim ya. Allah'ım. Kesin hep bundan verecek. Eminim. Hep bundan verecek aga. Biliyorum ben. beş yıldız yani Juventus şeyinden böyle bir şey çok beklemiyorum. En azından bir siyah top. Ya bunlar kim aga ya? Bunlar kim ya? Bana bir tane siyah top versen yeter. En azından başlık çıkarmış oluruz. Değişik bir başlık koyacağım. Hep bundan ver zaten aman. Takasımız çaktı şey top. Gümüş hatta ne bronz top mu? Aynen. İtalya'ya gitti.
Yine aynen. Hep bundan çıkacak. Ben biliyorum. En az bundan altı tane çıkar zaten. Tak. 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 Abicim bir tane ver ya. Ne olur ver ya. Ne olur. Çok istiyorum. Hadi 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 hadi. Bakmıyorum. Çıktı mı galiba? Galiba çıktı oyuncu. Yine mi lan? Ya uf ya. Hiç sevmiyorum. Bari bir tane, üç tane Merih Demiral ver. Şey yapacağım. Takasla Cengiz Ünder falan alacağım. Ver babacığım sen bana bir tane daha şuradan o oyuncuyu. Allah'ım hep aynı oyuncular çıkıyor. Ben ne yapayım bunu? Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Sondan başlayacağım. My Club döndü. İtalya'ya gitti. Abicim en azından bir tane takas yapacağım var ya. Ona mutlu oldum gerçekten. İlk defa takas yapacağım hayatımda. Ver kardeşim bana bir tane de o kaliteden ver hadi. Merih Demiral. Merih. Merih, Merih, Merih. İki topta Merih olursa öperim seni. Şuradan atacağım. Hatta dur kafasını karıştıralım. Hadi My Club annemi. Lan bari Kolombiya'ya gitmeyeydin. Geçelim. Oy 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 da geldi. Yükle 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 yükle. Şuradan geldim, çıktım, bir daha bastım, bir daha bastım. Şu son iki topum, üç toptan ikisi Merih olsun, ne olur. My Club ve Merih. Merih, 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 Merih. Takasımız var ama ben kendi Merih'imi, ilk on birdeki Merih'imi tabii ki de takas etmem. Hadi bu da Merih gelsin Supercell, seni öpeceğim. Ronaldo gelmedi. O gelmedi, bu gelmedi, bu gelsin. Merih'i takas etsem mi ya? Ama çok seviyorum ya ben Merih'i takas etmem. Hadi çık. Hadi çık. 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 Konami. Konami. Konami ve bum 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 bum. Abicim biliyordum. Bu Türk oyuncuyu sen bana verecektin. Şunları alalım. Çok mutlu oldum yemin ederim ya. Bölge Avrupa. Bakalım şimdi abicim, bir sürü şimdi şey var. Ee, şimdi bir, iki, üç. Devam. Vatandaşlık bölge. Avrupa'daydım lan. Ya hep her oyunda farklı oluyor ya Türkiye'nin şeyi. Tam şey taraflarında ya. Ha, Türkiye varmış burada. Bitti. Şimdi kulüp. Gel buradan Serie A'ya. Roma desek zaten kesin hemen çıkar. İki tane Türk oyuncu çıkacak. Roma neredesin? Heh, burada. İki tane Türk oyuncu şimdi çıkacak. Tek Cengiz çıktı. Çok seviyorum ben Cengiz'i. seksen bir, seksen yedi. Makas çalım, çift dokunuş, Marsilya dönüşü, ayak çalımı ve dönüş, uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekimi, yükselen şutlar, anda şut, yerin orta, dış plaseci. Gerçekleştir diyorum. Hmm, Cengiz Ünder takımımızda. Şundan beş, altı, hatta kaç, üç, altı tane kalmış. Şunu da takas etmek istiyorum ben. Devam et. Ara. Güzel takas edelim işte ya, ne olacak? Şunu mesela gümüş top Türk var mı? Varmış. Dur. Kaç tane var? Oha bayağı var lan. Şimdi ben buradan kimi alacağım zaten çoğu kişi biliyordur belki. Nerede o ya? Şey Ahmet Kutucu yok mu ya?
Yok mu lan hakikaten? Arkadaşlar yok galiba. O zaman biz şöyle şunu alalım. Umut Bulut'u da ben severim. Umut Bulut'u alıyoruz. Bir tane daha takas yapacağız. İçimden geldi. Devam ki. Vatandaşlık bölge. Hop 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 hop. Biraz da acele etmek istiyorum yani. Bu kim? Torun. Okay Yokuşlu değil mi bu? Heh, tamam, ben bunu alacağım. Bunu kalecime kaleye koyacağım. İleri diyoruz. Hatta durun. Takımım. Cengiz antrenman basacağım. Şunları bir basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Arkadaşlar en azından doksan oluyor Cengiz Ünder. Biliyorum yani, o kadar da şey değilim ben. Şey bu değilim. Evet. Şu korneti bassam mı? Korneti basacağım. Şunu basacağım. Şunu basacağım. Çıkan boş oyuncuların hepsini hatta yedeğin, yedeğinin yedeğinde olanları da. Ha. Braki, Nacho Monreal'im var burada. Maguire. Okan Koç'u basmıyorum. altı tane basalım şunları. Ben bir sürü maç yaparım. Bir sürü zaten özel antrenör şeyi var. Arkadaşlar. Cengiz Ünder'i değil de e, Okan Koç'a basın. Neyse Cengiz Ünder'i bugün zaten Cengiz Ünder konumuz gibi bir şeydi. Basıyoruz buradan. Bak bir tane atladım ya. seksen yedi olmuş. Bir de hızlı artıyor var ya. Şunları da basalım. Ne oluyor? otuz üç seksen yedi kalıyor arkadaşlar. Curi, cir, cir, curi, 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 curi. Curi'yi de basacağım.
Ya pis pis bakıyor. Korkuyorum ben bu adam. Bunu da Umut e, hep, hep unutuyorum ben şunun adını, Umut Bulut'u. Oğlum sürekli şey gönderiyor öğretmenim bir şeyler. Şunu göstereyim, zaten Umut Bulut kötü bir oyuncu olduğu için bayağı gideceğine inanıyorum. Bayağı sekseni bulur mu? yetmiş beş mi? La Ciro sen var ya. Allah Allah. Burada babalarınız var. Babanız var. Babanız. Uzun zamandır bana efsanevi çıkmıyor. Efsane çıkmıyor. Oyuncu takas aldık. Bir tane daha ver babacığım. Bir tane daha veriyorsun değil mi? Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok easy peasy. Easy easy come on come on. Buradan Havertz sen niye buradasın ya? Havertz şuraya alıyorum. Cengiz'i. Dur, formasyonumuzu değiştireceğiz. Şuradan formasyonumuzu arkadaşlar. Menajer değiştir yapıyorum. dört üç üç sarı yapıyorum. Onayla diyorum. Milner şuraya. Cengiz Ünder buraya. Scholes buraya. Jordi Alba'yı nereye koydun ya? Oyun. Oyun bazen çok fazla, çok mantıksız karıştırıyor. <gasps> E ben Pique'yi nerede oynatacağım? Bir tane formasyon düşünmeye çalışıyorum. Neyse, Pique zaten çok ağır bir stoper. Çok sevmiyorum zaten. Wings. Kadrom gerçekten çok güçlendi. Özellikleri ne olmuş? seksen, seksen yedi top kontrolü, seksen altı top sürme, seksen altı falso, doksan hız, doksan iki hızlanma, seksen altı şut gücü, seksen dört denge, seksen dayanıklılık, seksen agresiflik, zayıf ayak kullanımı üç, zayıf ayak yeteneği üç, fiziksel durum beş. Umut Bulut'a bakalım. Umut Bulut'u zaten ben forvete koyacağım. Şaka şaka. Kandınız mı lan hemen? Kanmayın, yedekleri koyacağım. S F Umut Bulut. Kimin yerine koysam şunun yerine koyayım. Okan Koç'u da zaten çok sevdiğimden kaleye atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.